Herkese günaydınlar. Suyun yaşam gücü bütün acılarınızı süpürür götürür. Ellerinizi yıkarken, bir suyun içine girdiğinizde, yağmurda ıslanırken o suyun sizi şifalandıracağını unutmayın. Suyla temas ettiğiniz zaman onun saf ışığa dönüşüp üzerinizdeki bütün negatif enerjileri silip götürdüğünü imaj edin lütfen. O zaman sudan şifalandığınızı hissedeceksiniz. Unutmayın, suyun yaşam gücü çok yüksektir. Bütün negatiflerimizi yıkayıp götürür. Bugün güzel suların altına yıkandığımız, bütün negatif duygularımızı bıraktığımız muhteşem bir gün olsun. Sevgilerimle.